Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. El kısmu sani, <clears throat> tefsirin ikinci kısmı. Hani tefsiri bir rivaye, bir de tefsiri bir diraye kısmı var. İşte bu ikinci kısmıdır. El kısmu sani et tefsiru bid dirayeti, yani eyr ra'i. Er ra'i yani düşünceye, şahsi fikre bağlı olan tefsir. Ba'de en tehaddesna anit tefsiri bir rivayeti, yani biz rivayet tefsirinden bahsettikten sonra nentekilu geçelim, geçiyoruz el ane şu an ilal hadisi konuşmaya anit tefsiri bir riva bir dirayeti. Dirayet tefsirinden konuşmaya geçiyoruz. Ve hâzâ nev'u ve bu nev' yusemma inde ulemâ'i tefsiri, tefsir alimlerinin yanında bu nev' isimleniyor. Et tefsire bir ra'i, tefsire bir ra'i, ev tefsire bil ma'kul diye isimleniyor. Ra'i düşünce, makul akılla kavranan şey şeklinde isimlenmiş. Yani bunu özel isim olmuş şu an. Neden tefsire bir ra'i ya da tefsiri bil ma'kul denmiş buna? Şöyle diyor. لِأَنَّ الْمُفَسِّرَ لِكِتَابِ اللّٰهِ تَعَالَى يَعْتَمِدُ ف۪يهِ عَلَى اجْتِهَادِهِ وَلَا عَلَى الْمَأْثُورِ الْمَنْقُولِ عَنِ الصَّحَابَةِ اَوِ التَّابِعِينَ. Bazen ibareyi okuyayım böyle harekesini yapın diye. Neden? Çünkü لِأَنَّ الْمُفَسِّرَ لِكِتَابِ اللّٰهِ, Allah'ın kitabını tefsir eden kişi, o müfessir, ya'temidu dayanır, fihi o Allahu Teala'nın kitabını tefsir etmede ale içtihadi çalışmasına dayanır, cühdüne dayanır. La şuna dayanmaz. Alel me'suri o eserlere ki el menkuli nakledilmiş anis sahabeti sahabelerden ya da evit tabi'ine tabi'inlerden naklolunan veya sahabeden naklolunan eserlere itimat ederek değil. Yani sahabenin kendi görüşünü veya tabi'nin kendi görüşünü değil de belli kurallar çerçevesinde kendi görüşlerini ne yapar? E, kendi çalışmasına itimat ediyor. Bel yekunu olur fihi o Allah-u Teala'nın kitabını tefsir etmede el i'timadu dayanak ale lugatil arabiyeti. Yani Arapça, Arap lügatına dayanır. Yani o hani dedik bazı şeylere dayanıyor. Kendi çalışmasına dayanıyor. O çalışması da Arapça lügata dayanır. Ve fehmi uslubi o Arapça lügatın e, üsluplarını anlamaya ala tarikatil Araplı. Arapların yolu üzerine Arapça lügatının üslubunu anlama yoluna itimat eder, dayanır. Ve marifeti tariki tahatubi indehum Araplar yanında hitap etme yolunu bilmeye dayanır. Ki ve idrakil ulumi daruriyeti ve zaruri ilimleri anlamaya dayanır onun tefsiri. Ki o zaruri ilimler ki elleti o zaruri ilimler ki yenbagî lazımdır.
E, yenbeği lazımdır en yekune mulimmen, yani en yekune harifen, bilmiş olması gerekir. Kim? Biha o şeyleri, o ulumi darurileri ya da o e, taka hitap etme ilmini, e, Arapça lügatının üsluplarını anlamayı, Arapça lügatını bilmesi gerekir. Kimin? Kullu men, o herkesin ki erade tefsirel Kur'an'ı. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini e, tefsir etmeyi isteyen her kimsenin bilmesi gereken zaruri ilimler. Ki mesela o zaruri ilimler ne gibi? Ken nahvi, nahvi ilmi, ve sarfi, sarf ilmi, ve ulumil belagati, belagat ilmi, ve usulül fıkhi, fıkh, fıkh usulü, ve marifeti esbabin nuzuli, ayetlerin ne için indiğini bilme ilmi, ilmi gibi şeyleri bilmesi lazım. Bunlar dışında bir sürü ilim var. İlâ gayri mâ hunalike, ve bunlar dışındaki şeyler ki minel ulumilleti yahtacu ileyhel müfessiru, müfessirin kendisine ihtiyaç duyduğu diğer ilimlerde bunlar var. Ki kema nasıl ki senubeyyinuhu ileride beyan edeceğiz. Fima ba'du ileride. Tamam. İnşallah Teala. Allahu Teala dilerse tabi. Ma'ne tefsiri bir ra'yi. Peki tefsiri bir ra'yi dedik. Tefsiri bir dirayet. Bundan maksat nedir? Şundan maksat şudur. El muradu bir ra'yi huna, buradaki düşünce, şahsi fikirden maksat el içtihadu çalışmaktır. Ama hangi içtihat? El içtihadul mebniyyu ala usulin sahihatin ve kavaide selimetin muttebaatin. Bak bunları iyi bilin. Şimdi neymiş tefsiri bir ra'yi? Yani şahsi fikir değil. Şurada el içtihadu çalışmaktır. O çalışmak ki el mebniyyu bina olunmuş, şuna dayanmış. Ala usulin sahihatin, sahih temeller üzerine e, bina edilmiş ve kavaide selimetin, sağlam, müttebatin tabi olunan yani tatbik edilen sağlam kaideler e, üzerine bina edilmiş içtihat çaba sarf etmeye deniliyor bu. Yani o bunları sağlam bir şey olduktan sonra ne yapıyor? İşte tefsir ediyor. Ki yecibu, bu asli usulü sahihaler ki yecibu vaciptir. En ye'huze alması biha bu sahih kaideleri ve e, sağlam kaideleri alması men erade bu men o kimse alması ki faali yecibudur. Yecibu en ye'huze biha, tabi faali mendir pardon. Faali ye'huzedir. Yani ye'huze men. Kim alması lazımdır? Men o kimse ki erade e, el havde.
Dalmayı dileyen kimse fi tefsiri kitabı. Allah-u Teala'nın kitabını tefsir etmede e, e, tefsir etmede dalmayı dileyen kimsenin bunları alması vaciptir. Evi tasaddiye ya da başlaması ya da başlamayı dileyen bir kimse. Libeyani maanihi, Kur'an-ı Kerim'in manalarını açıklamaya başlamayı dileyen kimsenin bu asl-i sahihe üzerine ve kavaid-i selime üzerine içtihadı vaciptir. Tamam. Bu ve evi tasaddiye şeklinde okudum. Tasaddi maddesi lamla müteaddi olduğu zaman arkadaşlar başlamak anlamına geliyor. Mastar yaptım. Fiil yapmadım. Zaten başında elif lam gelmiş gerçi. Bu men arade el havde'nin üzerine atfettim. Yani men arade el havde, bir de men arade dileyen neyi? Et tasaddiye başlamayı. Neye? Li beyani maani. Kur'an-ı Kerim manalarını beyan etmeye. Ve leysel muradu bihi, bu e, e, tefsiru bir ra'yden kasıt şu değildir. Maksat şu değildir. Mücerredel ra'yi, sırf sade düşünce, şahsi fikir ya da ev mücerredel heva, isteğinin sırf sade istek şeklinde değil. Ya da ev tefsirel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmek değildir. Bihasebi, şu haseple. Ma yahturu lil insani, insanın başına, insana gelen min havatire. Ee, insanın başına gelen mesela hatıralardan, düşüncelerin, e, düşünceler gereğince Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmek anlamında değil. Yani burada ne demek istedi? Tefsirden maksadımız sağlam temeller üzerine ve tatbik olunan sağlam kurallar üzerine e, bir mebni olunmuş çalışmayla tefsir etmektir. Ki bu Allah-u Teala'nın kitabını tefsir etmek ya da Allah-u Teala'nın kitaplarının kitabının beyanını, manasını beyan etmeyi dileyen, başlamayı dileyen herkesin bunları alması vaciptir. Buradan maksat sadece Kur'an'ı sırf şahsi fikirle veya isteğinin doğrultusunda veya insanın kalbine ne geliyorsa onları yazması şeklinde değil. Ya da ev bihasebi ma yeşâ, dilediğini yazması hasebiyle değil. Fakat kâlel Kurtubi, Kurtubi demiş ki men kâle fil Kur'an, kim Kur'an-ı Kerim hakkında der konuşursa bima o şeyle ki seneha fi vehmihi, yani hayaline gelen, hayaline doğan şeylerle konuşursa ev hatara ala bal, ya da kalbine doğan şeylerden konuşursa, kalbine gelen şeylerden konuşursa min tabi min gayri istidlalin aleyhi, o kalbine doğan şeylere üzerine herhangi bir delil olmaksızın bil usulü kaidelerle, o istidlal da kaidelerle, yani del, kay, e, asıllarla, temellerle delillendirilmemiş bir şekilde konuşursa fehuve muhtiun, o hatalıdır, mezmumun, e, zemmedilmiştir. E, dolayısıyla yanlış bir şey yapmıştır. Ve aleyhi yuhmelu, ve bunun üzerine hamledilir.
Ne hamledilirmiş? El hadisu şerif, şu hadis şerif ki men kezebe aleyye, men kezibe de olabilir, tam olarak bilmiyorum bunu. Men kezibe aleyye muteammiden, kim benim üstüm bilerek bilerek benim aleyhime yalan söylerse, yani iftira atarsa, felyetebevve hazırlansın, mek'adehu yerine minen nari ateşteki, yani ateşteki yerine hazırlansın. Cehennemdeki yerine hazırlansın yani. Ve men kâle, kim konuşursa fil Kur'an, Kur'an hakkında bir ra'yihi, kendi düşüncesiyle, felyetebevve e, hazırlansın, mek'adehu minen nar ateşteki yerine hazırlansın. Ve kad kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam demiş ki men kâle fil Kur'ani bi ra'yi, kim Kur'an-ı Kerim'de şahsi düşüncesiyle konuşursa feesabe, böylece konuştuktan sonra isabet de etse fakat ahta, bu kimse hata etmiştir. Yanlış yapmıştır yani. Kâlel Kurtubi rahimehullahu fi mukaddimeti tefsirihi, tefsirinin ön sözünde Allah ona rahmet eylesin Kurtubi demiş ki El Camil Ahkamil Kur'an, tabi tefsirin ismi de El Camil Ahkamil Kur'an, ma nassahu, şu zikrettiği şeyi söylüyor. Fussire diye okuyacağım çünkü ileride açıklayacağım. Fussire tefsir edilmiş. Hadisu İbn Abbas'in, İbn Abbas'ın hadisi ki şu hadis şöyle tefsir edilmiş. وَمَنْ قَالَ فِي الْقُرْآنِ بِرَأْيِ فَلْيَتَبَوَّ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, az önce okuduğumuz hadisi tefsiren iki şekilde tefsir edilmiş. Ahaduhuma, onlardan birincisi, yani men kâle fi müşkilil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in müşkillerinde kim derse, yani müteşabihlerinde kim konuşursa, bima öyle bir şeyle ki la yu'rafu, bilinmeyen bir şeyle, min mezhebi sahabeti, sahabelerin mezhebinden ya da ve tabiine, tabiinlerin mezhebinden bilinmeyen bir şeyle kim Kur'an-ı Kerim'in müşkilleri hakkında konuşursa fevve mutaarridun, o uğramıştır lisahatillahi, Allah-u Teala'nın gazabına uğramıştır, taarruz etmiştir. Sanihim, o tefsirlerden ikincisi nedir? E, men kâle fil Kur'ani, kim Kur'an-ı Kerim'de derse kavlen, bir söz ki ya'lemu ennel hakka gayruhu, yani bilse ki bir söz söylemiş ki o sözü biliyor ki ya'lemu, o kimse biliyor ki ennel hakka, hak doğru olan gayruhu, o sözün dışında bir, o kavlin dışında bir şeydir. Felyetebe, o zaman hazırlansın makadahu minen nari, yani cehennemdeki yerine hazırlansın. Bu ikinci sözden maksat şöyle, yani bir söz söylüyor, doğruyu da biliyor ama bununla beraber saptırmak için ne yapıyor? Gidiyor başka bir şey söz söylüyor. İşte bu cehennemdeki yerine hazırlansın.
Ve kad raccahal Kurtubi el kavle thaniye. Kurtubi burada ikinci görüşü tercih etmiş. Fekale demiş ve huve esbetul kavleyni. Bu demiş ki Kurtubi bu iki kavlden en sabit olanı, en sağlam olanı ve asahhuhuma ma'nen, manaca en sahih olanıdır. Sümme kâle, o Kurtubi sonra sözlerine şöyle devam etmiş. Ve emma hadisu Cündeb, şu hadisi Cündeb radıyallahu anh rivayet etmişti. Yani kim Kur'an'ı kendi tefsiri, re'iyle tefsir ederse bu hadisi, ve amma hadisu Cündeb, Cündeb'in hadisine gelince fakat hamele, hamletmiş bazı ehli ilmi, bazı ehli ilim ne yapmış? Hamletmiş. Hazel hadise, bu hadisi ala enne ra'ye, şüphesiz e, tefsiri bir ra'yden, şahsi fikirden maksat ma'niyyun bihi, kendisiyle kastedilmiştir. Ne kastedilmiştir? El heva. Yani heva ve isteğine göre Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmek kastedilmiş. Vel muradu men kâle fil Kur'an'i kavlen yuvafiku hevahu. Evet. Peki bu sözden hani Kur'an-ı Kerim'i tefsiriyle, re'iyle tefsir etmekten maksat nedir? Vel muradu yani men kâle, o kimse ki konuşursa fil Kur'an, Kur'an hakkında tefsirinde yani kavlen bir sözle ki o söz yuvafiku hevahu, kendi heva isteğine uygunsa ki o söz de lem ye'huzu almamış an eimmeti selefi ve o sözü de selef alim imamlarından almamışsa ve bununla beraber fe esabe, böylece isabet etmişse fakat ahta, bu kimse hatadadır. Neden? Li hukmi alel Kur'an, çünkü Kur'an üzerine hükmediyor. Bima öyle bir şeyle ki la yu'rafu aslu, aslı olmayan bir şeyle Kur'an-ı Kerim'in üzerine hükmettiğinden e, dolayı ve la yakifu ve e, bağlamadığından dolayı ala mezahibi, o mezheplerin üzerine ki ehlil eseri, eser ve nakli fihi, yani o konu hakkında, ray hakkında nakil ve eser, hadis ehli aslında yani. Hadis ehli mezheplerinin hiçbirine bağlanmadığından dolayı. Yakifu burada durmadığından dolayı da yapabilirsiniz. Ve kâle İbn Atiye, İbn Atiye de demiştir. Ve ma'na haza, bunun anlamı şudur. En yus'eler raculu, bir adam, yani şu hadisin manası, bir adam en yus'eler raculu sorulur bir adamdan ala mana, bir mana üzerine, yani bir manadan sorulur bir adama fi kitabillahi azze ve celle, Allah-u Teala'nın kitabında olan bir mana üzerine adamdan soru sorulur. O da feyetevesseru aleyhi, o suale karşı ne yapar? Hücum eder. Ey yehcum aleyhi biraihi. Kendi düşüncesiyle ne yapar? O sorunun cevabına karşılık verir, hücum eder.
Dune nazarin, herhangi bir bakmaksızın, fîmâ öyle şey ki kâlel ulemâ, alimler ne demiş bakmaksızın ya da vaktadatu kavaninul ilmi, bu vaktadatu kâlen üzerine atıftır. Yani bakmaksızın neye? İstediği şeye, kavaninul ilmi, e, ilim kaidelerinin gerektirdiği şeye bakmaksızın, alimlerin söylediği şeye bakmaksızın kendi re'yiyle, kendi düşüncesiyle o tefsire, o suale hücum etmesidir. Mesela o e, ilmin kanunları nedir? Nahu, usul gibi, usul ilimler, usulü e, tefsir gibi, usulü fıkh gibi. Ve leyse yedhulu fi hada'l hadis. Bu hadisin altına girmez. Kim ne girmez? En yüfessire, tefsir etmesi. El lugaviyyune lugatu. Kur'an-ı Kerim'in lügatını lügatçıların tefsir etmesi bu e, tefsir-i bir ra'y kısmına girmez. Yani tefsir-i bir ra'y kısmından maksat yani şöyle e, e, tefsir-i bir ra'y yani kendi heva ve isteğine göre yorumlama kısmına girmez. Ha. Ve nahviyune nahvu. Nahiv alimleri de nahv kurallarını. Vel fukahâ'u maanihi ve ahkâmuhu. Fukahalar da Kur'an-ı Kerim'in o manalarını ve hükümlerini e, açıklamaları, tefsir etmeleri bu kısmın altına girmez. Ve yekulu kullu vahidin, ve söylemesi her kimsenin, ve yekulu çünkü der, kullu vahidin onlardan her birisi bi içtihadihi kendi çalışmasıyla tabi el mebni ala kavanin ilmin ve nazarına, yani ilim ve düşünce kanunlarına üzerine bina olunmuş içtihadıyla onlardan her birisi söyler. Fe innel kail, neden bunlar bunun altına girmez? Çünkü diyor fe innel kaile ala hâzihi sıfatı. Çünkü bu ka, bu sıfat üzerine kaim olan ki söyleyen kimse leyse kailen, söyleyici değildir bir mücerredi ra'y. Kendi sırf düşüncesiyle söyleyici değildir. Dolayısıyla bu e, cehennemde yerine hazırlasın kısmının altına girmiyor. Enva'u tefsiri bir ra'yi. Tefsiri bir dirayenin kısımları.